Herkese selamlar. Kanalımda Xiaomi'nin bu akıllı ısıtıcısını tanıttığım, özelliklerini anlattığım ve mobil uygulamasını nasıl kurulum yaptığımızı gösterdiğim bir videom vardı. Orada bu ürünün nasıl çalıştığını, nasıl performans gösterdiğini paylaşmamıştım. Çünkü daha önce hiç kullanmamıştım. Alır almaz çekmiştim. O yüzden yanlış yönlendirmek istemedim. Ürünü yaklaşık 2 gecedir kullanıyorum. Hani hemen deneyimlerimi paylaşmak istedim ki çok memnun kaldığım bir ürün oldu. Öncelikle odanın havasını kurutma yönünden çok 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 düşük bir katkısı oluyor bu kurutmaya. Çünkü yani şu an en üst kademede çalışıyor. Yani 28 derece dediğimizde çalışıyor. Yani şu seviyede bile elinizi neredeyse değdirmeye zorlanıyorsunuz. Fanlı ısıtıcılar gibi bir hava üfleme durumu mevcut değil. Tıpkı bir kalorifer peteği nasıl çalışıyorsa sanki bir elektrikli dijital kalorifer peteği varmış gibi karşınızda. Bu yüzden o yönde çok başarılı. Ses konusuna geldiğimiz zaman dediğim gibi şu an en üst kademede, en üst sıcaklıkta çalışıyor ve gördüğünüz gibi bir ses yok. Şu an 2 saniye susacağım mesela. Herhangi bir ses yok. Bir diğer güzel yanı, ben ürünü açar açmaz şalterini kaldırıp çalışma tuşuna, yani hemen şuradan da göstereyim. Şu şalteri demiştim açıp şu düğmeni açar açmaz ya da mobil uygulamadan çalıştırır çalıştırmaz sıcaklığını hemen hissetmeye başlıyorsunuz. Yani elinizi şöyle getirdiğiniz anda o evet burası ısınıyor diyorsunuz. Şimdi performansına gelelim. Nasıl bir şey o hissettim, nasıl bir değişim hissettim. Geceleri uyuduğum yatak odam benim dış cephe mantolaması olmayan, o sebeple de özellikle saat 2-3 gibi havanın iyice soğuduğu zamanlarda çok soğuk olan bir odaydı. İşte sabahları uyandığım zaman nasıl ki dışarıda soğukta kaldığınız zaman hafif böyle burnunuz akar, biraz kendinizi kırgın hissedersiniz, öyle oluyordu. Gece sadece saatte 20 dakika. Bakın saat işte 3'te başlıyorum. 20 dakika çalıştırıyorum. 40 dakika kapatıyorum. 20 dakika çalışıyorum, 40 dakika kapatıyorum. Bu şekilde sabaha kadar, yani saat 8.30'a kadar çalıştırdığım zaman uyandığımda sanki böyle gündelik bir hayat uyanmış, ilkbahardaki o sıcaklığın olduğu bir odaya uyanmışım hissi verdi. O sebeple ben son derece memnun kaldım. Onun dışında diğer bir performans metriği olarak da atıyorum bu bahsettiğim soğuklukta odayı hayal edin. İşte içerisi soğuk, girdiğiniz zaman bir soğuğa girmişim gibi yapıyorsunuz. Orada yani 28 dereceden hep max'tan konuşuyorum. Hani kimine göre 23 ortadır benim için hep cihazın maksimum 28 derecesine göre konuştuğumuz zaman 5-10 dakika arasında çalıştığı zaman havayı çok net bir şekilde kırıyor. Hatta hani sıcak dediğiniz bir hale geliyor ve eğer biraz daha çalıştırayım bunu 28'e derseniz gerçekten bunaltıyor burası dedirtebiliyor. Burada tabii ki şu an işte Eylül ayının sonunda olmamız, kış dediğimiz işte karın yağmaması, kaloriferi son gazla çalıştırmıyor olmamız vesaire gibi durumlara henüz gelmedik. Bunun etkisi tabii ki var. Ama ben cihazın hani zaten bir gücüne, işte büyüklüğüne vesaire baktığım zaman da bir odayı tek başına ısıtmasını beklemek çok cihaza yapılmış bir haksızlık olur diye düşünüyorum.
Ama küçük odalarınızda, işte mantolaması iyi olan odalarda büyük ihtimalle kalorifer peteğini açmadan sadece bu cihazı kullanarak ya da kalorifer yoksa evinizde sadece bu cihazı kullanarak mutlaka olumlu sonuçlar alabilirsiniz.